Allah kahretsin. Nereden çıktı bunlar? Allah kahretsin.
yirmi üç on bir yirmi üç elli. Malum araç Kayalık Koy yoluna saptı.
İntikal ediyoruz. Teması kaybetmeyin.
Anlaşıldı, tamam.
Baba, Sibel'in izi bulundu. Polis takipte. Ben de şu an onların yanındayım. Şu an kapatmam lazım.
Hadi bu sefer inşallah. Hadi bu sefer inşallah. Hadi oğlum.
Aptallar! O kadar kolay değil.
yirmi üç elliden tüm ekiplere, yirmi üç elliden tüm ekiplere kaçan araçla temas sağlandı.
Defolun gidin be başımdan.
Emniyet Müdürü Atıf konuşuyor. Derhal araçtan in, ellerini kaldır, teslim ol Sibel. Bu yolun sonu. Buradan çıkış yok. Derhal teslim ol. Adalete teslim ol Sibel.
Yaklaşmayın, basarım tetiğe. Vay! <laughs> Onur, sen de mi geldin? Beni uğurlamaya mı geldin yoksa sen de mi gelmek istersin? Yaklaşmayın!
Gitmeyin Onur Bey.
Bırak o silahı Sibel.
Tavsiyene ihtiyacım yok. Endişelendin mi? Korktun mu benim için?
Böyle bitmesin. Bırak onu.
Ben nasıl istersem öyle biter Onur.
Senin isteklerin şu ana kadar sadece ölüm getirdi.
Fark etmez o zaman. Öyle değil mi? Ha? Bir eksik, bir fazla. Fark eder mi? Ha? Fark etmemeli.
Sibel! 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 Sibel!
Deniz polisine haber verin. Sahil güvenliğe haber verin. Dalgıç çağırın. Çabuk!
Söyle çabuk.
Bitti baba. Bitti.
Bitti mi? Nasıl bitti? Yakalandı mı yani?
Sibel kendini öldürdü.
Ne?
Siz de gerekli önlemleri alın. Aman hiçbir şeyi ihmal etmeyin. Olur mu? Tamam.
Geçmiş olsun Onur Bey.
Ne denir bilmiyorum. Yani böyle bir durumda teşekkür etmek ya da sağ olun demek, sevinmek mi? Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Bazen susmak en iyisidir.
Müdürüm, bir ses kayıt cihazı bulduk.
Tamam.
Mutlu insanın hikayesi yoktur. Hikayesiz kalmana izin veremem Onur. Mutlu olmana izin veremem. Şimdi hikayeyi bitirme zamanı. Benimle başladı. Benimle bitecek.
Sadece bunu bulabildim. Başka bir şey yok.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ olun.
Bunu bulabilmişler sadece. Bizim de işimiz bitti. Hava kararmak üzere. Yarın devam edeceğiz.
Su nasıl?
Görüntü netmiş ama akıntı çok kuvvetli.
Bir tahminde bulunabilir misiniz?
Akıntıyla beraber denizin dibine çökmüştür. Oradan kurtulması imkansız. Dipte ters akıntı var. Cesedini başka bir yere sürüklemiş olabilir. Aylar sonra Odessa sahiline çıkabilir. Tabii balıklardan geriye ne kalmışsa. Şimdilik bizden bu kadar.
Sağ ol Devrem. Kolay gelsin size.
Size de.
İki gün daha ararlar, sonra aramayı bırakırlar. Anlayacağınız bu dosya kapandı Onur Bey.